Evet sevgili arkadaşlar, bu yıl AYT'de çıkabilecek sorulardan bir tanesi. Ne diyor? Mehtap öğretmen coğrafya dersinde küresel iklim değişikliği konusunu işlerken öğrencilere küresel iklim değişikliği bu şekilde devam ederse bizi gelecekte hangi sorunlar beklemektedir şeklinde soru sormuştur. Öğrencilerinden Murat, kutuplarda ya da dağların zirvelerinde bulunan buzullar erir. Evet, bu doğru. Yani Murat doğru cevap vermiş. Kerem, sıra dışı meteorolojik afetlerin şiddeti ve sıklığı artar. Yani sıra dışı daha önce görmediğimiz, evet olabilir, doğru. Ya da işte sel olayları, taşkın olayları sıkça gerçekleşir. Merve, bazı bölgelerde kuraklık ve çölleşme yaşanır. Evet, Merve de doğru cevaplamış. Selin, deniz ya da okyanus sularının yükselmesine bağlı bazı şeyler soru altında kalır. Evet arkadaşlar, doğru. Selin de doğru. Berke, deprem ve tsunamiler daha sık görülür. Sevgili arkadaşlar, deprem ve tsunamiler nasıl bir afettir? Jeolojik bir afettir. Yani burada küresel iklim değişikliği dediğimiz şey klimatolojik bir olaydır arkadaşlar. Bu yanlış. Yani Berke burada yanlış cevap vermiş. Burada doğru cevap ne olacak? E seçeneği Berke olmuş olacak. Benim takip etmeyi unutmayın.